Tül gibi, izleyenlerimiz söyleyeyim, bir tül gibidir. Damarın kendi içini örten endotel dediğimiz hücrelerinin bir katlantısıdır. Çok sağlam bir konnektif dokudur, yapıdır.
Kasımsı bir yapıyı.
Kas değildir. Tül gibi sallanır,
Kıkırdak da değil, kafada öyle bir
Hmm.
tül gibi sallanır, çok yumuşak.
şey oluşmasın.
Hı hı.
Yani böyle rüzgarda bile sallanır, çok yumuşak, açılır, kapanır. Fakat zannetmeyin ki güçlü değildir. Çok ciddi bir konnektif dokudur bu. Yani örnek veriyorum, 300 milimetre cıva basınca dayanır. Bu ne demek? Şah damarımız kesildi, Allah korusun.
Hı hı.
Kan buradan belki duvara kadar sıçrayacak.
Hı hı.
Bunun basıncı nedir? 100-120 milimetre civa. Ben ne diyorum? 300 milimetre civa diyorum. Yani onun iki katı kadar basınca dayanabilecek bir kapaktır bu. Herkes şöyle düşünüyor. Ya tül gibi bir kapakçık.
Hemen
Damarın içerisinde düzeltsen ne olur, düzeltmesen ne olur?
Evet.
O kanı taşıyabilir mi? Taşır. Tüm 150 kilonun, 100 kilonun kaç kiloysa kanını tutuyorsa bu kapakçık düzeldiği zaman yine tutacak demektir.
yapayı var mıdır hocam onun suni kapağı?
Yapay için çalışmalar yapıyoruz. Ben de o ekipteyim.
Yapay damar için mi, yapay kapak
Yapay kapakçık.
Hayır, kapak.
için mi?
Şurada bahsettiğimiz o tül gibi.
Yapay kapakçık. Bazen, şimdi Meltem Hanım'a tekrar geleceğiz de, bazen çok geç gelen hastalarımız var. İşte beni yine internette araştırıyorlar. İşte ameliyat yaptığım hastalara soruyorlar. Yakınları neyse buluyorlar bizi. Ama daha önce ameliyat olmuş oluyor.
Hı hı.
Veya daha önce bacakta bir tıkanıklık olmuş oluyor. Ve bu tıkanıklık kapakçıkları da bozmuş oluyor.
Hı hı.
Bu kapakçıkların onarılması artık daha zor. Veya çok nadir de olsa 10 binde bir kapakçığı doğuştan olmayan hastalar var.
Hı hı.
Kapakçık yok. Orada iki tekniğimiz var. İşte bir koldan damardan kapakçığı alıyoruz. Yine toplar damarda kolay zarar vermiyoruz. Buraya koyuyoruz. Bir de şu andaki çalışmalar iğne ile girip bu kapakçığı oluşturma.
Hı hı.
Yani giriyorsunuz, perkütan sistem dediğimiz kasıktan giriyorsunuz. Bu kapakçığı olmayan damarın içerisine koyuyorsunuz. Şu anda hayvan çalışmaları düzeyinde. Çünkü her koyduğumuz kapakçık da sıkıntı oluyor.
Hı hı.
Şu anda onun çalışmaları devam ediyor Amerika ile beraber.
Hı hı.
Bu kapakçık yeni bir çok büyük bir keşif olacaktır yapılırsa. Şu anda da yapılmaya çalışılıyor ama şu anda başarılı değil.
Yani gelecekte ümit vaat ediyor. Çok ağır vakalarda ümitsiz hani olmasınlar.
Çok çok önemli. Çok önemli. Mesela varis yarasıyla hastalar geliyor. Varis yarasının mekanizmasını da anlatırım. Varis yarasını yani bilekte, ayak bileğinde yaralarla geliyor hastalar. Bir bakıyorsunuz hep buralar pıhtı dolu bilmem ne. Artık sen ameliyat olamazsın. Ömür boyu varis çorabı giy. Ömür boyu şu ilacı al. Hiçbir değişiklik yok. Hiçbir tedavi edici özellikleri yok. Ondan sonra ne oluyor? Hasta hep umutsuz. Kaliteli yaşamı yok. Hatta işte pıhtı riski, ölüm riski, bir sürü riski var.
Hı hı.
İşte enfeksiyon riski, bacakta yaralar. İşte bu hastalara bir kapakçık koysak Bakın başka bir teknik demiyorum.
Bir kapakçık yani buraya bir, buraya bir mi?
Hep kapakçık. Hayır, kasık en büyük, en ana yer şalterin
Yukarıya, ana yer.
Hı hı.
başı burası. Bakın iki yol buradan ayrılıyor. Biz iki yola da müdahale ediyoruz buraya koyarak.
Hı. Hı hı.
Şuradakilere koysak önemli değil. Şurayı kaçırırız o zaman. Ana merkeze bir kapakçık koyabilsek o hastalarda sistem tekrar eski haline gelecektir. Şu anda o çalışmaları yapıyoruz.
Hocam.